Ah, geldim. Oyundayız galiba. Buradan kaçmamız gerek galiba. Çık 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 çık. Kapı kilitli, ne yapacağım? Tırnağa geldik, uyandım mı? Evet. Burada bir şey yok. Çık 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 çık. Ah, neredeyiz? Çık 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 çık. Bilmiyorum ki ya. Çık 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 çık. Ay bak, buradayız galiba. Çık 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 çık. Ama sen pek okey demiyor. Çevireceğiz de ne çevireceğiz? Evet, burada yine bir şeyler var. Bu ne? Ha, bu silahın parçası. Bu lazım olabilir bize. Çık çık çık. Kalktım. Bu ne? Bu kapıdan kaçacağız galiba. Baksana. Neler gerekmiş bir ben bakayım. Melanto bu ne ya? Code diyor. Çevreci de master şifre diyor. Bu ne ki? Elektrikleri kes diyor. Çıkmam gerek ama bir buradan. Dinozor sen geldin. Evet, buradan nasıl çıkacakmışız? Çık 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 çık. Ne oldu? Geldik galiba. Şunu bir açayım. Çık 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 çık. Master K diyor. Mesela pek okey demiyor Allah'tan. Yoksa yanmıştık. Oy. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Evet, kalktık, ne oldu şimdi? Herhalde buradan kaçıyoruz. Bir de hile modundan en zor. Bu ne? Aldım elime, kod ediyor. Bu kod lazım olacak. Evet, bu kod lazım. Bu kapıyı nasıl açacağım? Ama ses yapmam gerek. Babi şunu düşün. Çık çık. Hoşu. Çık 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 çık. Buraya mı geliyor ya? Çık çık çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Eğilmem gerek. Çık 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 çık. Miray. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Gingemo o geldi galiba, eğilmemiz gerek, saklanalım hadi. Çık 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 çık. Miray. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Haşiyu haşiyu. Ben neredeyim? Kapıyı açtı, geliyor. Miro haşiyu haşiyu. Çık çık çık. Çık.
Miray. Çabuk çabuk aşağı inmem gerek. Çık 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 çık. Orada, orada mı? Evet. Miray. Çık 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 çık. Miray. Koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk, birini kesmeliyiz buradan. Çık çık çık. Bunlar kırıldı da. Şimdi o elektriğe gitmemiz gerek. Çık çık çık, yavaş ol. Saklan saklan saklan, gel gel gel. Çık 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 çık. Miray. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Miray. Evet, geldik buraya, içeride daha o odada. Bir de üç parça tamamlayabilir miyiz acaba? Silah parçası bu. Anladım. Sende de bir tane vardı. Bir versene bakalım. Evet. Nasıl takıyorduk buna? Bu ne şifre diyor. 40, 48'di. Şifre 48'di. Bir tane silah parçası lazım. Aşağı mı ineceğiz? Ne, hadi ben kendimi tehlikeye atıyorum. Duvara çık çık. Çık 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 çık. Miray, Miray. Çık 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 çık. 48 48, koş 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 koş. Şifre diyor. Şifre ha. 48. Evet, yaptık. Ama buradan nasıl kaçacağım? Çık çık, eyvah, saklandım. Çık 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 çık. Miray. Biz neredeyiz? Miray. Evet, orada bunu aldı. Hemen yukarı çıkmam gerek. Onlar da yukarıda ama ben de çık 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 çık. Tüylü, aç aç kapıyı, aç kapıyı. Ses yaptık, ses yaptık. Bunları hangisine, şu kırmızıyı keseceğiz. Miray. Miray. Dur bakayım. Evet, şu an onlar baktılar. Şu an bir parça daha bulduk. Gel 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 gel. Nasıl takılıyor bu? Ses yaptık. Dur, ben bu silah ama hangisini keseceğimi bilmiyorum. Burada şunu aşağı indiremiyorum ki kes. Şu mu acaba? Şu kırmızı kırmızı kestim.
Evet doğruymuş. Doğru yeri kestik. Başka keseceğim. Ben burada kalsa ne olur ne olmaz. Ne kodu orada? Arkadaşlar evet kodu alıp geliyoruz, bekle. Onun kafasında anahtar var. Nasıl? Buradan kaçamıyorum da. Eğilsem mi yine, ne yapayım? Kod alı, ben gidiyorum, tamam mı? Tamam hemen gel çabuk, tamam geliyorum. Çık çık. Orada bu riski göze alacağım. Çık. Yandan git, yandan çık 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 çık. Evet kod ediyor, kod yapıştır. Ben hemen geliyorum. Çık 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 çık. Çık çık. Oradaymış, yandık. Ne yapacaksın? Ses de yapmadık daha ya. Miray. Çık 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 çık. Çık çık Miray. Daha duymadı duymadı, güzel koş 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 çık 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 çık. Zuzi Zuzi buldum bir parçadan. Bu ne? Ne diyor burada? Meganit diyor. Meganit doğru. Ses yaptık. Hemen kaçma. Kaçalım hemen kaçalım. Çık çık çık. Koş koş, eğil şuraya eğil. Sen şu yana geç. Haşiyu haşiyu. Çık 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 çık. Miroyu. Haşiyu. Çık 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 çık. Mirasi. Saklandık. Evet geçtik bunu da, başka ne lazım? Silah alabiliriz. Silah elimde, mermi de aldım, iyi. Nasıl ateş edeceğim onlara? Şimdi siz gelin bakalım, göreceksiniz. Çıkacağım buraya, gelsinler. Eyvah gittiler galiba. İyi gittilerse. Ben ne yapacağım ya master ki. Ha buradan hemen çıkayım bari. Çık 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 çık. Çık çık çık. Aşağı inelim gel. Sallıyor sen burada mısın? Evet. Gel şimdi bakalım. Miray'ı çık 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 çık. Miray aşağı kimseyi vurmadan çık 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 çık. Çık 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 ve gel gelin bakalım bizi. Çık çık çık. Vurdum onları, vurdum. Ha, şu silahla şeyi açabiliriz artık. Çık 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 çık. Koş hemen, silah burada.
Öldüler galiba. Çık çık hadi. Onlar 2 dakika yok olana kadar biz yukarıları çıkalım. Gel gel. Hadi evet, bir şeyler arayalım. Çık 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 çık. Yukarı geldik. Master Key. Onu oradan alacağız. Evet. Çık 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 çık. Evet, şu kafandan şu şeyi alalım bir. Ha, aldım. Geliyorum, bekle. Çık çık. Hangi Master Key? Kapının anahtarı bir de şu kilit. Geliyorum, bekle. Çık. Tamam. Çık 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 çık. Evet, son anda Master Key. Hadi açalım şuraya, aç aç. Bu ne çıktı? Bu vida lazım, koş koş. Hemen aşağı inmem lazım, aşağı inmem lazım. Çık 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 çık. Kalmış Master Key'de, Padlock Key'de. Bunu açıyoruz, evet. Çık. Çok ses aç pildi şurada dursun. Ben Master Key bulmuş, Master Key'in kapının anahtarı. Çık çık çık, koş koş. Şöyle şöyle. Ha, yok. Oraya geçmemiz lazım. Anahtar orada. Ben hemen geçeceğim ama dur, dur şimdi yakalanarsa çık çık çık. Çık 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 çık. Çık çık. Yakalandım yakalandım yakalandım. Ne yapacağım? Sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Neredeyim ben? Miray'ım. Neredeyim abaş? Koş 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 koş. Çık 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 çık. İndim indim indim. Hadi kapının anahtarını getirdim. Yani böyle açacağız, kaçacağız. Ama padlock key lazım. Çık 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 çık. Miray. Ha, gel buraya. Neredeyim ben? Çık çık çık. Evet, o zaman burada bir şey yok. Yine Civar'a gitti galiba. Evet, orada padlock key. Hadi çabuk alalım hemen. Koş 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 koş. Ben almaya gidiyorum. Çık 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 çık. Çık çık çık. Çık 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 çık. Aşağı aşağı aşağı. Ne oluyor aşağıda? Her şey yok. Çık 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 çık. Ne oluyor? Çık çık çık. Maçı yok. Çık çık çık. Geliyorlar geliyorlar. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Ne oluyor? Çık nereye? Ne oluyor? Nasıl? Artık yeter bu kadar. Bir tane daha elektrik keseceğiz. O pembe var mı burada, pembe veya sarı da olur. Sarıyı kesse. Çünkü o bu yeşilin bununla bu da şu aşağında bu da keseceğiz bakalım. Kesildi hemen aşağıya hemen aşağı. Şu ses geldi, ses geldi. Çık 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 çık. Padlock key, padlock key. Çık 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 çık. Aldım padlock key, gidiyorum gidiyorum. Burada kimse kaldı. Tüy gel çok dur bekle. Çık çık çık, kapıdayım kapıda. Seni bekliyorum, çok hızlılar. Haşi haşi. Hemen kaçalım kaçalım çabuk. Ortayacak. Evet, artık bu oyunun sonuna geldik. Okey, tamam. Sen kaç kapının anahtarı. Hadi gel birlikte. Tamam, hadi gidelim gidelim. Arabayı aldık. Gidiyoruz.